İyi ya, hadi yaptın işi.
Oo, çaylar. Belli olmaz. Birazdan ararsa çağırabilir.
Yapma ya.
Olsun.
Bizim Ömer abi mi?
Yok be, o değil. Ömer abiye görünmeden kaçtım sessizce.
Ha ha. İyi ya. İyi iyi iyi. Yoksa var ya.
Hasan abi diyorum müdür. Oraya ağaç dikilecekmiş.
Ha, öyle mi? Zaten sen.
İşaret etmişler ya, süpürdüler ya kenara.
Ha, beyaz saçlı o adam vardı beyaz saçlı.
He he o.
Ben gördüm onu.
O yardımcıydı, müdür oldu.
Kısa boylu. Öyle mi? Bir Oktay diyordun sen, o başka biri.
O başkan yardımcısı oldu.
Ha, sen işin bitti onlar öyle mi yani?
He bitti. Atandı o.
Ben burnum aklıma bıktım şu burnum böyle yolda bazen böyle gidiyor. Sen de oluyor mu böyle gidiyor böyle?
Bazen. Selpak taşı.
Beyinden beyinden. Yani dün bere vardı, bugün de bunu aldım. Belki de hava.
Şapka iyi.
Mecbur abi kafa güneş geçiyor bazen. Soğuk geçiyor olmuyor.
Yarın da gelirler bunlar kesmeye.
Hı.
Bu tarafa ama.
Değil mi?
Hı hı. Yarın gelirlerse gene benim yanımda öyle küçükten bir takılırsın. Fırça mırça alma. Bir iki gün idare edelim. Onlar bir dahaki büyüyene kadar gözükmez.
Evet, değil mi yani? Nasıl bir hafta sürmeyecek değil mi? Hemen şıpta.
Ya en fazla iki gün. Üçüncü gün belki. Zor.
Aslında ha neyse şimdi şey de aklıma geldi. Senin verdiğin farklı bahçeler var ya.
Evet.
Orada oran adammış gibi göstere böyle. Başına kapşon şöyle. Arkada baktım farklı bahçeler.
<laughs>
Aslında gerçi o aklım. O çok terletiyormuş o. Ben onun farkına vardım. Girdim. Öyle sauna gibi oluyor böyle. Ter yapıyor. Yani bak su hakikaten geçirmiyor.
Hem de nasıl? Saat kaç oldu lan?
On.
Ona beş var. İyi. Emre yok bugün.
Ne bu haklı.
Ha Emre. <laughs> Gelsene mübarek. Gidiyor. Onda çay molası onun. Beş dakika var, gelir biraz.
Yani onda çay bir de on iki bir de yemek mi var bunların? Öyle mi?
On iki de galiba. Ya da on iki buçukta bilmiyorum.
Çöp arabalarını yemekçiler öğlen de mi yapıyor çöp arabasındaki?
Hiç haberim yok.
Vallahi.
Emre bilir.
Ama onların para, para veriyor değil mi onlara? Para veriyorlar. Yemek vermiyorlar.
Maaşa, maaşa yansıtıyor. Bana da maaşa yansıyor.
Bunların da... Sen şimdi fabrikada olsa da yemeğin gelecek önüne. Değil mi?
Evet.
Avantajın var. Ama sen doğru yani. Şu an hiç böyle bir sıkıntın yok. Evde yemeğin hazır sen sabah işin bitiyor.
Evet, evet.
Doğru yani.
Bingo'da yemek hazır veriyorlar. Aa geliyor Emre.
İşi bakalım şeye mi bağlayacak?
İyi gelsene. Anlat şu karı muhabbetlerini gel. <laughs> Ee,
üç dört bin lira veriyor falan de. Ya doğruysa. Bir gidiyormuş bir saat mi? Ne kadarsa. Şeye gidiyormuş bu. Anladın mı? Var ya manken gibi.
iki üç bin lira. He, o bazıları özel çalışıyor, pahalı.
Baştan aşağı bakımlı.
Beş bine çalışan var.
Ben, ben bile o kadar etmem be.
<laughs>
<laughs> Aman. <laughs>